Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır bir yemek videosu yapmıyorduk. Biz de yemek yapamadık. Bari turşu videosu yapalım dedik. Kışa girerken kışlık hazırlıyoruz. Bir sürü kışlık hazırladık bu sene. Mesela neler yaptık ya Yeliz? Fasulyeler yaptık.
Bamyalar, fasulyeler, börülce, barbunya,
Bamyalar, börülceler, onların hepsini Yeliz yapıyor. Barbunya attık dolabımıza. Kışlıklarımızı hazırladık ama tabii ki vazgeçilmezimiz ne? Turşu. Çeşit çeşit turşular yaptık. Salatalık turşusu yaptık, pancar turşusu yaptık. Bu arada patlıcan közledik, dolaba attık. Kırmızı biber, menemenlik attık, salçamızı yaptık, domatesimizi yaptık ama bu videoda size daha önce biz kurmuştuk, şimdi tekrardan kuruyoruz.
menemen, domates,
İçine fasulye de koyacağız. Karışık turşu yapmayı anlatacağız arkadaşlar. Karışık turşu nasıl yapılır? Bakın biz evde ne bulduysak aldık. Malzemeleri hemen anlatalım. Gördüğünüz gibi şurada çok güzel fasulyelerimiz var. Salatalık koyacağız. Havuç koyacağız. Lahana koyacağız. Burada sarımsağımız var. Sarımsak koyacağız. Biber koyacağız. Dolapta birazdan biber koyacağız. Sirkemiz var. Azıcık limon tuzu kullanacağız. Şekerimiz var ve kaya tuzumuz var. Bu kadar. Bir de sıcak suyumuz var. Arkada turşuluklarımız var. Bunların hepsini çok güzel bir şekilde harmanlayacağız ve turşu kuracağız. Şimdi yavaş yavaş bir tane seçelim. Mesela buradan. Artık süsleme size kalmış arkadaşlar. Böyle birazcık bundan birazcık bundan koyabilirsiniz. Ufak ufak kesebilirsiniz. Büyük büyük koyabilirsiniz. Keyfinize göre biz çeşit çeşit büyük büyük parçalarla da yapacağız. Mesela kavanozlara kurarken daha ufak parçalara yapacağız. Rengarenk turşular kuracağız. Bakalım başlayalım. Önce mesela Yeliz sen söyle. Önce ne koyalım?
lahana.
Önce lahana. Lahana dipte hemen lahanamızdan alıyoruz. Bakın şöyle böyle ufak ufak atıyoruz. Lahanayla dibimizi şöyle bir döşeyelim o zaman. Bakın ne güzel döşedik. Evet. Buradan böyle alalım. Şöyle ufak ufak lahanalarımızla bu turşumuzun dibini şöyle bir döşeyelim. Sonra ne koyalım?
Salatalık koy bakalım.
Salatalık koyalım bakalım. Buradan salatalıklarımız, bunların hepsi temizlendi. Salatalıkları böyle yuvarlak yuvarlak keselim. Yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. İşte şöyle. Evet, salatalıklarımızı da içine atalım. Bir tane daha keselim. O az gelmiş olabilir. Böyle keselim, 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 keselim. Tabii turşuyu kurarken önemli olan dereceleri. Sirke ne kadar koyacaksınız, tuz ne kadar koyacaksınız. Onlar zaten turşuyu turşu yapıyor. Bundan koyduk. Şimdi birazcık turşu koyalım. Havuç koyalım. Havuçlarımızı da keselim. Keselim, keselim. Evet. Yeliz, sen benim yaptığım turşuları beğeniyor musun?
Limonlu olanları çok beğeniyorum.
Evet. Şimdi biliyorsunuz filmlerde de var. Turşu limonlu mu yapılır, sirkeli mi yapılır? Aslında ben sirkeli yapılır diyorum ama Yeliz onları yemiyor, limonlu yiyor. Eğer siz, şimdi biz hem birazcık limon tuzu kullanacağız hem biraz sirke kullanacağız. İkisinin de tadını çok gelmesin diye. Eğer siz limonlu seviyorsanız sirke yerine direkt limon tuzu kullanabilirsiniz ama o sağlıksız olan, sağlıklı olan sirkeyle yapılanı. Onu bir önceden söyleyeyim. Gene siz kararı kendiniz verin. Biz ikisinden de azar azar kullanacağız. Yeliz yiyebilsin diye. Sadece limonlu yaptıklarımız da oluyor ama. Ve fasulyelerden koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle ben Çok küçük olmamakla birlikte bunları böyle yerleştiriyorum.
Bir yandan da pancar kaynıyor burada.
Aynen, pancar turşusu yapacağız. Bakın az önce de közlemiş patlıcan yaptık gene. Kışlık için. Onları da arada yapıyoruz. Bunların hepsini bir saatte yaptım arkadaşlar. Pazar günü çıktım. Onur Dünya'yı jimnastiğe götürdüm. O arada pazarlıklarımı yaptım, aldım. Geldim buraya. Önce patlıcanları közledim. Hemen ayırdım orada. Doğru mu?
Sen çiçek de koy.
Sen anlat aslında. He?
Çiçek koymayacak mısın?
Aa, onu unuttuk. Doğru. Bir dakika, bir dakika. Malzemelerimiz var. Ben malzemeleri unutuyorum. Kusura bakmayın. Vallahi iyi ki.
Karnabahar.
Aynen. Arkadaşlar bizim, yani dedim ya, evde ne varsa koyabilirsiniz. Hemen burada yine malzemelerimiz var biraz. Karnabaharımız var. Bunları da ve tabii ki şalgamların sapları var. Onlardan da en üstte birazcık koyacağız tat versin diye. Ben hemen karnabahar da atayım turşumuzun içine. Şöyle onları da nasıl şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle.
Karnabahar çok severim.
Güzel oluyor turşusu da.
Bunlar şimdi kaç günde olacak?
Valla bir ayda falan olur herhalde diye düşünüyorum. Şöyle karnabaharlarımızı da atalım. Şöyle. Hatta sarımsak atalım birazcık. Sarımsak atmadık. Bunları böyle yarı yarıya kesin. Bizim sarımsaklar biraz büyük. O yüzden ben böyle kesip atacağım. Şöyle. Evet, sarımsaklardan da şöyle paylaştırdık. Gene renk versin diye araya ben biraz havuç atayım. Renkli bir turşu olsun. Biber atmadık. Biber koymam lazım biraz. Hemen biraz dolaptan alacağım şimdi. Birazcık biber atacağım. Ya da buna biber atmayayım. Diğerlerine biber atarım. Biraz daha turşu şey yapalım.
Biberimiz de bahçemizden.
Aynen, biberimiz de bahçemizden. Patlıcan turşusu kurabilirsiniz ki biz kurduk. Başka bir videoda belki patlıcan turşusu kurmayı da öğretirim. Birçok şeyin turşusu oluyor. Limon turşusu oluyor. Sadece sarımsak turşusu güzel olur. Gene şunlardan hemen lahanalarımızı atalım. Koyalım. Evet, of, mis gibi oldu. Burada bir tane sarımsağımız kalmış. Yine birazcık fasulye atalım. Fasulyemiz bol çünkü. Bu fasulyenin kavurma turşusunu duymuşsunuzdur. Biz kavurma turşusu da çok güzel yapıyoruz.
Allah, çok severim.
Yeliz çok seviyor. Sadece fasulye turşusu kurup turşu olduktan sonra kurayım mı?
Kuracak mısın? Vallahi çok isterim.
Şöyle.
Trabzon'da, Maçka'da öğrenmiştik onu değil mi?
Ya ben daha önceden de biliyordum. Ne biliyorsun?
Sen her şeyi çok bilirsin.
Biliyorum tabii. Evet, bunu da yaptık.
Ben ilk defa Maçka'da yemiştim.
Salatalık koyalım yine. Nasıl, çok güzel olmuş değil mi? Maçka'da Karadeniz gezimizde o videoları da var hatta. Kavurma, turşu kavurması yemiştik. Meşhurdur zaten Karadeniz'de. Turşu kavurması. Evet, bunları da koyduk. Şöyle. Çok güzel oldu. Ne yapalım? Bir şeyler daha koyalım. Şundan biraz daha turşu şey koyalım artık. Lahanayla buraları dolduralım. Lahana koyalım. Şey koyacağız tabii en sona da.
Bence birazcık vur ona. İnce kaşarlı. Çiçek koy istersen üstüne çiçek.
Şöyle. Ha? Çiçek mi koyayım? Tamam, çiçek de koyarım. Şunları bir koyayım şöyle. Bence oldu ya. Bu.
Bence de yetti aslında artık.
Bence de yetti. Şimdi en sona birazcık şey koyacağım. Evet, çok güzel. Tamam, bence çok güzel oldu. Süper oldu. Yetti. Birazcık daha sarımsak şöyle üste. Bir iki tane atalım hemen. Şuraya da şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şalgam saplarından şöyle üstüne de birazcık koyuyoruz. Tat versin turşumuza diye. Evet, ilk turşumuz bence oldu. Ne dersin Yeliz?
Bence de oldu. Eline sağlık.
Süper.
Bak ne kadar güzel görünüyor.
Şimdi aynen. Şimdi ne yapıyoruz? Önemli olan kısma gelelim arkadaşlar. Koyduğunuz şişeye göre 5'te 1'i oranında ben koyuyorum. 5'te 1'i kadar sirke koyacaksınız arkadaşlar. Yani artık kavanozda mı neyde yaparsanız siz. Ben ölçümü öyle yapıyorum. 5'te 1 gibi sirkeyi koyacağız.
Geldi geldi. Oldu beşte biri.
Biraz daha fazla da olabilir işte duruma göre. Bakın daha olmadı. Olacak. Birazcık daha koyabilirim ben. Evet. Bakayım. Şimdi arkadaşlar 1 litreye, şimdi bu kaç litreliktir ya bu arada? 5'lik midir? 5'lik değil bence.
Beşlik değil, beşlik o büyükler.
Bu 2,5'luk. 1 litreye yarım yemek kaşığı ile bir yemek kaşığı arası denk gelecek kadar kaya tuzu koyacağız. Şimdi burada 2,5 litre olduğuna göre ben 1,5 yemek kaşığı koyabilirim. Mesela 1,5 yemek kaşığı tuz koyabilirim. Hatta 2 yemek kaşığı koyayım. 2. Tamam.
Üç oldu. 2,5 oldu.
Az az koydum, tamam. Şimdi yine az bir miktarda hemen böyle 1 litreye 1 çay kaşığı gibi ben azıcık limon tuzu ekliyorum. Hemen azıcık. Tamam. Tadını bozsun diye şöyle az az ekledim. Ve her litreye 1 çay kaşığı gelecek şekilde şeker koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben 3 tane koyuyorum bundan. Tamam. Bakayım sirke, bir tık daha sirkeyi arttırıyorum.
Yarısı oluyor. Yarı belli oluyor, ben sana söyleyeyim.
Yok yok. O içi dolu olduğu için. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar çelikten sıcak suyunuzu atıyorsunuz. Sıcak suyla dolduruyorsunuz bunu. Ondan sonra kapağını kapatıp ters çeviriyorsunuz. Turşunuz yaklaşık bir ay sonra yemeğe hazır oluyor. Bakalım.
Şunu doldur bakayım, sıcak su gelene kadar bari su boşa gitmesin.
Ver. Su boşa gitmesin. Şunu dolduralım. Ve turşumuz hazır. Şimdi biz ondan sonra tek tek bütün turşularımızı kuracağız. En son videomuzda gene görüşeceğiz. Ama ben şu anda bir suyu da koyayım. Ondan sonra evet, bunu doldurduk. Şimdi arkadaşlar biraz daha kısalım suyu. İyice sıcak gelsin. Heh. Evet, suyumuzu dolduruyoruz. Dol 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 dol. Oh, çok güzel olacak. Evet ve muhteşem. Ağzını kapatıyoruz. Güzelce. Sıkıca. Bir ters düz yapıyoruz. Evet, turşumuz gördüğünüz gibi hazır.
Evet.
Kapatalım. Turşumuz hazır. Yiyeceğiz bakalım birazdan bunları.
Afiyet olsun.
Evet, işte kışlık turşularımız hazır. Bakın arkada karışık turşularımız var. Burada pancar turşumuz var ve bir tane Yeliz'in isteği üzerine fasulye turşusu yaptık. Şurada da bir tane karnabahar turşumuz var. Ve közlenmiş patlıcanlarımız buzdolabına atmak için hazır. Fırında yaptık. Ve tabii burada da kışlık fasulyelerimiz var. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu turşu tarifini mutlaka deneyin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.